Tüm Karadeniz coğrafyasında alışılagelmiş turizm anlayışına farklı bir bakış getirmek için doğayı bozmadan, ağaçları kesmeden yani araba yolu yapmadan bir ulaşım modeli geliştirilmiş. Adına teleferik denen bu model aslında Doğu Karadeniz'de bilinen yük teleferiklerinin insan taşımaya uyarlanmış modelidir. Bu doğa dostu sistem ilk bakışta heyecan verici görünse de ziyaretçilere enfes bir manzara sunar. Buraya konaklama veya gezi amaçlı gelen misafirler bu teleferiği kullanmak durumundadır veya patika ile gelebilirler. Başka bir ulaşım aracı yoktur. Yaşanılan yer eski bir orman mahallesidir ve Fırtına Vadisi'nde araba yolu olmayan ve doğal hali bozulmayan tek mahalledir. Burada kuş yuvası evleri konaklama var. Bungalovlar tamamen ahşaptan yapılmıştır. Konstrüksiyonunda yalıtım malzemesi kullanıldığı için yazları serin, kışları ise sıcak olmaktadır. Banyo ve tuvaleti en modern şekilde yapılmıştır ve 7/24 sıcak su imkanına sahiptir. 4 kişilik olan bungalovlarda 2 tek 1 adet çift kişilik yatak bulunmaktadır. Yolun gitmediği her yer zaten kendiliğinden korunduğu için buraya kendini koruyan mahalle adı verilmiş. Burada tamamen ahşap ve eski serender mimarisine uygun bungalovlar inşa edilmiş ve bu doğal görünüm içerisinde yetiştirilen ürünlerle pansiyon ve kafe hizmeti verilmektedir. Bungalovlarda radyo, televizyon, CD çalar gibi cihazlar yoktur. Müziği kuşlar yapar, meditasyonu dere ve akan suyudur. Burada kendine ait şelalesi vardır.
Burada konaklama yapan misafirler için günübirlik çevre turu ve programlı yayla turları, doğa gezileri organize edilir. Teleferik sistemi Doğu Karadeniz'de bilinen yük teleferiklerinin aksine tamamen insan taşıma amaçlı planlanmıştır. Yapım aşamasında bağlantı ayakları için 60 ton C30 beton kullanılmış ve granit kayalarla desteklenmiştir. Taşıyıcı halat çelik özlü olup taşıma kuvveti 12 tondur. Sistem taşıma kapasitesinin 2 katı ile test edilmiş ve hizmete açılmıştır. Tamamen doğal olan bu yapılarda televizyon ya da herhangi teknolojik bir ürün yoktur ve bu sayede anı yakalamak, huzuru hissetmek çok daha kolay olmaktadır. Ormanın içinde bulunan bu bungalovlar sabahları insanları kuş sesiyle uyandırır ve güzel manzara sunar. Akşamları yıldızlar izlenerek rahat bir uyku çekilebilir. Gün içinde balkondan şelalenin seyrine doyum olmaz. Mahalleye konuk olanlara doğa gezileri bağlamında Sal, Pokut yaylaları, buzul gölleri olan Verçenik, Kavrun, Avusor, Çat Vadisi, Elevit Yaylası, Amlakit Samistal Yaylaları, zirve turları yaptırılır. Köyler arası patikalar, konak gezileri ve pansiyonda konaklayan misafirler için mahalle içi özel rotalar uygulanır.